Kral Kaybederse, 30. bölümünün 9 Aralık 2025'te Star TV'de yayınlanacak olması, şimdiden hikayenin yeni bir dönemece hazırlanacağının işaretini veriyor. Dizi, her detayın değer taşıdığı ve karakterlerin ruh halinin incelikle işlendiği yapısıyla dikkat çekmeye devam ediyor. Özellikle son gelişmeler, izleyiciye hem duygusal hem de düşünsel yoğunluk sunuyor. Bay Kenan'ın zorlu süreçten çıkıp hayata dönmeye çalışması, karakterinin derinliğini daha da belirginleştiriyor. Fadime'nin evinde yaşamak ve kendisine şaşırtıcı derecede benzeyen çocukla aynı alanı paylaşmak hem gergin hem de etkileyici sahneler yaratıyor. Aralarındaki bitmek bilmeyen çatışmalar, Kenan'ın kendi geçmişiyle yüzleşmeyi reddedişinin adeta bir yansıması. Oyuncağı pencereden atması ve ardından gösterdiği kayıtsızlık, onun ruhundaki kırılganlığı sert bir dille ortaya koyuyor. Lüks yiyeceklere duyduğu özlem ve ölüm düşünceleri ise karakterini daha da gerçek kılıyor. Tüm bu unsurlar dizinin hala güçlü, tutarlı ve etkileyici bir çizgide ilerlediğini kanıtlıyor.